Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi ülkemizde sıcaklıklar yaz aylarında sıcak seyrediyor. Önümüzdeki ayın ikisinde e, pazar günü sıcaklıklar düşmeye hazırlanıyor. Kuzey bölgelerden düşmeye başlıyor. Ayın ikisinde, üçünde dört, beş, altı olarak devam ediyor. Kuzey bölgeler daha hissedilir zamanla altı, beş, altı gibi beş altı Ekim'de daha güney bölgelerde hissediliyor. altı yedisinde sıcaklıklar e, kademe olarak biraz daha azalıyor. Ayın dokuzu onu gibi sıcaklıklar biraz toparlanıyor. yirmi derece yer yer aşabilir kuzey bölgelerde. Güney bölgeler zaten yirmi derece üzerinde. Ayın on, on, on bir, on iki, on üç gibi de bir soğuk hava atağı diyebileceğimiz yükseklere kar, alçak kesimlerde sonbahar hissedilir derecede on derece altı, daha kuzey bölgelerde on beş derece altı, iç kesimlerde on derece tek hane, haneli gündüz değerlerini dahi indirebilme ihtimali de bulunuyor. Ayın onundan sonraki ayın ortasına kadar, Ekim'in ortalarına kadar soğuk hava atakları dalga dalga gelebilir. Evet, yükseklerde karlı sistemlerde bu tarihlerde bekleyebiliriz. Evet, önümüzde şu an e, bu geçtiğimiz sıcaklar gibi sıcak hava atağı Ekim içerisinde kalan günlerinde pek gözükmüyor. Özellikle Ekim'in ondan sonra daha soğuk diyebiliriz. Tabii kuzey bölgeler yirmi derecenin altına rahat düşüyor. on altı on sekiz derece, altı yedisinde on beş dereceler civarında, on beş on altı derece, zaman zaman iki derece, üç derece inişler çıkışlar yaşanabilecek. Özellikle ayın dört beş altı yedisinde biraz daha serin. iki üç dört düşüşler çok sert değil. dört beş altıdan sonra beş altı Ekim'de daha sert soğuklar. Bu soğuklara bağlı olarak da yağışlarda etkili olması bekleniyor. Yağış durumuna da bak. Evet, e, ayın ikisinde e, sıcaklar azalıyor dedik. E, beraberinde yağışlarda Balkanlar üzerinden cephe şeklinde giriş yapıyor. Özellikle Ege kıyılarında, Trakya kesiminde yer yer kuvvetli yağışlarda gözlemlenebilecek. Pazar günü, iki Ekim Pazar günü. Ee, daha sonra sistem Marmara'nın daha çok doğusu, İç Ege, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz arasından yurda giriş yapıyor. Yer yer kuvvetli yağışlar iç bölgelerde etkili oluyor. Sonra sistem Ankara çevrelerinde de akşam saatlerine doğru ulaşmış oluyor. Evet, e, Bursa'nın doğusunda Bilecik'te var. Marmara'da var, İstanbul'da öğleden sonra var. Trakya, Çanakkale, Balıkesir, İzmir'de de yerel kuvvetli yağışlar da var. Yerel olarak etkili olma ihtimali. E, Zonguldak, Bartın, Kastamonu hattından ayın ikisi akşam saatlerinden sonra Samsun, Ordu, Trabzon kıyı şeridinde Rize Artvin arasına doğru daha çok işte Tokat, e, Sivas'ın kuzeydoğusu daha ağırlıklı olmak üzere pazar günü akşam saatlerinde yağış ihtimali yüksek. O bölgelerde yağışlar bekleniyor. Toroslar'da da var gece saatlerinde. İç kesimlerde, göller yöresinde de bölgesel yağışlar var. İkisinde çok etkili değil ama yağışlı diyebiliriz bölgesel olarak. Aynı üçünde Doğu Karadeniz'de var. Evet, üçün gece saatlerinden sonra dördüne geçişte yağışlar Akdeniz'de de başlıyor. Yer yer etkili. İç Anadolu doğusunda, kuzey bölgelerde de yer yer yağışlar etkili oluyor. Doğu Karadeniz'in daha çok Samsun, Ordu iç kesimleri, işte Trabzon'da, Gümüşhane çevreleri, zamanla daha güney Erzincan çevreleri de Kayseri, Sivas hattı da yer yer yağışlı dördünde. Evet, dördünden beşine geçişte yer yer e, deniz etkili yağışlar Marmara kıyıları ve Karadeniz kıyılarında etkili olması bekleniyor. dört, beş, beş Ekim, hatta altı Ekim'de de iç bölgelerde var. Ankara çevrelerinde de altısında etkili yağış gözüküyor. Evet, bu sıcaklığın azalmasına bağlı olarak iç kesimler ağırlıklı olarak kuzey bölgelerde daha etkili olmak üzere e, yağışlar etkili oluyor. Önümüzdeki günlerde iki haftalık süreçte özellikle ayın ortasına kadar, ay ortasına kadar pazar gününden itibaren sıcaklıklar kademeli olarak azalıyor. Ayın altısından sonra birkaç derece daha azalıyor. altı sekiz arası. Onundan sonra daha sert soğuk hava atakları görebileceğiz. Yağış e, miktarlarına da bakayım hangi bölgelerde etkili yağış bekleniyor. Evet, E C M F ve Avrupa hava tahminlerinin yağış haritasına bakalım. Son günceli bu şekilde. Tabii yağış durumları çok değişiyor. Batılıya, doğuya. Şu an Karadeniz, Orta ve Doğu Karadeniz'de E C M daha etkin yağışlar veriyor. İç Anadolu doğusu, Orta Karadeniz kıyıları, Batı Karadeniz'de etkin yağışlar gözüküyor. Konya çevrelerinde bölgesel olarak etkili yağışlar var. Kayseri, Sivas, Aksaray hattında, hatta Doğu Akdeniz'de en şiddetli yağışlarda Samsun'un doğusuyla Ordu Giresun arasına vermiş. Bu bölgelerde yaklaşık yüz altmış kilogram yağış düşebilme ihtimali de E C M F'ye göre bulunuyor. G F S Amerika Merkezi tahmin modelinin yağış raporuna da bakalım. Evet, G F S kuzey bölgeleri yine Karadeniz, Batı, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'de etkili yağışlar var. yüz kilogram yağ yağışıyor. İç Anadolu'da da yirmi kilograma kadar yağış gözüküyor. Evet, Ege'de var. Doğu Akdeniz'de yer yer etkili yağışlar var. İç Anadolu doğusunda. Evet. En çok yağış alacak bölgeler Karadeniz, İç Anadolu'nun işte doğusu, Göller yöresi, Doğu Akdeniz çevreleri, Antalya çevreleri de var. Bu bölgeler önümüzdeki günlerde etkin yağış veriyor. Marmara'nın doğusu da yer yer kuvvetli yağışlar bu bölgelerde var. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.